Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Astra J, Ökkeş Bey'in arabası. Aracının bazı sorunları vardı, şikayetleri vardı. Bunları biz yaptık. Neyi yaptık? Şanzıman su radyatörü patlamış, şanzımanın yağına su kaçmış, şanzıman söküldü, şanzıman takım balata değişti. Solenoid valflerin beyin grubunun temizlikleri yapıldı ve şanzıman komple içi dışı yıkandı. Tekrardan montajını yaptık. Yapılmış olduğunu görünce. Ondan sonra arabayı çalıştırdık. Baktık ki yedek su bidonundan su fışkırıyor. Hararet seksenlerde ama su kanalına kompresör basıyor. Aracın contası yanmış. Silindir kapağını söktük. Siboplar, contalar, yüzey temizleme, yüzey taşlama, contaların değişimi ve montajını yapıp aracı çalıştırdık. Radyatör hortumunu değiştik. Yağlar değişti, şanzıman yağları. Altı üstü elden tamamen geçti. Ökkeş Usta'ya soralım başından neler geçmiş.
Vallahi ustam sizden Allah razı olsun. <clears throat> En sonunda sağ salim bineceğiz aracımıza.
Cümlemizden. Allah'ın izniyle binersin.
İnşallah. İnşallah artık devamlı sizdeyiz ölmesek.
Her zaman bekleriz Ökkeş abi.
İnşallah ölürsek de toprağız.
Hepimiz.
<laughs> Hakkınızı helal edin.
Helal hoş olsun.
Benden de helal olsun. Allah sizden cümleden razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Kaç aydır sanayide uğraşıyorsun?
Vallahi ustam aşağı yukarı ben bu arabayla dört beş senedir uğraşıyorum.
En son bize gelmeden kaç gün uğraştın bu araçla?
Vallahi hiç sorma. altı aydan beri uğraşıyorum. Akla karayı seçtirdi bana.
Ya aracın radyatörü patlamış, motorun yağ soğutucusu motora karışıyor diye yağ soğutucu değiştirdiler.
Evet.
Boşu boşuna.
Üç, üç defa yağ soğutucu değiştirdim.
Ama yağ soğutucuların hep sağlam senin. Radyatörün patlak, şanzımanın yağı suya karışıyor.
Evet. Evet, doğru söylüyorum başkanım. İşte cahilliğimizden,
Cahilliğinden mi, gittiğin ustanın bilinçsizliğinden mi?
işte bilinçsizlikten, bir yandan da ondan.
Evet. Conta niye yandı bu arabanın durduk yere? Şanzıman yağı karıştırdı da.
Ustam conta niye yansın? Conta işte arabayı zorladık biz. Ha babam de babam yağ soğutucu değişti. Oradan okulun oraya kadar indim. Yok, çıkmıyor araba. En sonunda çekiciye bindik. Çekiciye binesiye kadar biz arabanı anasını ağlattık.
Evet.
Her şeyin hayırlısı.
Hayırlısı Allah'tan.
Allah sizden razı olsun. Çok teşekkürler.
Bu arkada tamponun yok, önde cam çıtaları yok.
İnşallah var var hepsi.
Onlardan bilgin var mı? Onlar eksik miydi, var mıydı senin?
Yok. Yok. Arkadaş almış onları. Hepsini şey yapacaklar. Yerine koyacaklar.
Yerine koyacaklar.
İnşallah. İnşallah.
Peki.
Bekliyoruz.
Arabanın içi çok berbat, leş gibi, insan oturacak gibi değil. Neden öyle?
İşte
Te- yıkamaya hiç girmez mi bu araba?
ustam dedim ya sana, eşeği ahır gibi kullanmışlar.
Evet.
Sanki eşek bir ahır.
Önüne gelen binmiş, önüne giden binmiş.
Bıraktığın yerde mi yoksa sen mi veriyorsun ona buna bin diye?
Ya bıraktığımız yerde olmuş olay. Eşeği bıraktığım yerde olmuş.
Anladım.
En sonunda işte eşek çalışmayarak aldık eşeği oradan. Çalışan araç çalışmaz oldu.
Zaten çalışsaydı bize çekiciyle gelmezdi bu araç.
Vallahi bilmiyorum, çekiciyle mi gelir? Benim sırtımda mı gelir? <clears throat> Allah büyüktür.
Evet.
<clears throat> Oldu Recep Ustam, çok sağ ol. Allah sizden razı olsun.
Cümlemizden razı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Güle güle kullan.
İnşallah, inşallah.
Bu yaptığımız yerlerde bir problemin varsa, sana verdiğimiz evrakta bir eksik bir şey varsa, taktığımız markalarda bir problem şüphen varsa, parçaları çıkanlar orada, takılanlar üzerinde, markalarına kadar bellidir.
Çok sağ ol. Tamam.
A, A marka takıp da B marka diyenler varsa biz o işin arkasındayız.
Evet. Evet, evet. İnşallah, inşallah ustam. <clears throat>
Radiatör su hortumları yağdan dolayı balon gibi olmuş, su hortumunu değişti.
Evet. Tamam. Tamam. Allah razı olsun ustam.
Güle güle kullan. Burada bitirelim o zaman.
Çok sağ ol.
Sen de arabayın hayrını gör.
Tamam, sağ ol. Tamam, çok, hadi Allah razı olsun, çok sağ ol.
Sağ ol.
Aracın hikayesini dinlediniz. Aracımızı dinleyelim, çalıştırıyoruz. Bitirdik artık. Fanımız açıyor. Her şey normale döndü. Bu aracın bitiş ve müşteriyle röportajı olacağını söylemiştik. Onu da belirtelim, şu an yağmur yağıyor arkadaşlar. Onu belirteyim. Aracın içerisine bir bakalım. Devir saatimiz nasıl? Herhangi bir lambamız yanıyor mu? Vitesin geçişlerinde bir sıkıntı var mı? Herhangi bir lambamız yanmıyor. R konumundayız. Boş konumundayız. Ve D konumundayız. Aracımız hareket ediyor. Ama test sürüşü yapamayacağım. Neden yapamayacağım arkadaşlar? Yağmurlu ve müşterimizi yollamamız gerekiyor. Karşıdan gelmişti. Karşıdan gelmişti. Ancak e, siboplar e, ve silindir kapağı elden geçtiği için silindir kapağının işte taşlamacı, rektifiyeci işi olduğu için L P G'nin ayarı istiyor. E, benzinde herhangi bir problem yok. L P G'mizde ayar olduktan sonra zaten müşterimize bilgisini verdik. Bu aracın defalarca yağ soğutucusu değişmiş. Bir yağ soğutucusu da burada arkadaşlar. Ama sorun yağ soğutucudan değil de şanzımanın yağından gelen radyatörün patlamasından kaynaklı bir sorun vardı. Bundan kaynaklı da böyle bir sorunumuz vardı. Videomuzu bitireceğiz artık. Bir saat olduğu için diğer videonun içerisine koyamamıştım. Fanımız devirlidir. Devirli fan bir, iki, üç kademesi vardır. Motorun sıcaklığına göre kendini ayarlıyor ve devam ediyor. Motorumuz da çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Birazdan müşterimizi yollayacağız. Aracımız bu şekildeydi. Yapılan işlemleri zaten gördünüz.
Fanımız çalışıyor. Her şeyimiz tamam. Herhangi bir yağ kaçağımız da yok. Bir problemimiz de yok. Hortum yağ soğutucudan kaynaklı yine değişti. Lastik gibi olmuştu. Bunu mecburen değiştirdik. Hortumumuz var. Su hortumu. Üst hortum diye geçer arkadaşlar. Onu değiştirdik. Akü sistemimiz, L P G beynimiz, buna benzer aksamlarının yerine montajını yaptık. Su bidonumuz, su kapağımız ve sensörümüz değişti. Bunun dışında havalandırma, şanzıman havalandırmasını yerine taktık. Kapağımızı montaj yaptık. Bujiler, bobinler tamam. L P G sistemi tamam. Şu an için herhangi bir problemimiz yok araçta. Bu videomuz da bu şekilde oldu. İyi seyirler. Hoşça kalın.